Herkese hayırlı cumalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Marketten geldim, dedim videomu açayım. Bugün daha videomu açmış değilim. Bir iki bir şey alıp geldim. Şimdi kızlar acıktılar. Azra annemlerden geldi. Teyzemler de gittiler bugün İstanbul'a. Şu an yoldalar. İstanbul'a giderken Azra'yı bıraktılar. Güle güle sağ salim gitsinler bakalım. Marul aldım. Biraz şöyle kahvaltı için domates aldım. Soğanım hiç yoktu. Kendime şöyle tavuk aldım. Elif bacınız bugün itibariyle yine aralıklı oruca başladı. Geçen de başlamıştı ama o böyle akşamında bozulmuştu annemler sayesinde. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Arınma gibi böyle bir hafta e, salata tarzı akşamları. Biliyorsunuz aralıklı oruçta iki öğün yiyorsunuz zaten. Ben genelde on iki, on ikide kahvaltı yapıyorum. Akşam altı yedi gibi akşam yemeğini yiyorum. Ondan sonra ertesi gün on ikiye kadar hiç katı gıda yok zaten. Ee, geçen de soranlar vardı saatlerini kaç yapıyorsun diye. on altı sekiz uygularsanız kendinize göre ayarlıyorsunuz. Yani işte on ikide mi kahvaltı yaparsınız, birde mi kahvaltı yaparsınız. Ee, YouTube'a yazdığınızda aralıklı oruç diye zaten bir sürü video çıkıyor bununla alakalı. Çok da böyle yanlış da yönlendirmeyeyim size. Ama benim en rahat ettiğim öğlen on iki kahvaltı, akşam altı akşam yemeği, ertesi gün yine böyle geç kahvaltı bana uyuyor yani. Şimdi pazartesi okullar açılınca bu sabah yürüyüşlerine de başlarız biliyorsunuz, sahilde her yaz yine böyle yürüyüşler yapılıyor. Geçen yaz çok güzel yürüyüşle acayip incelmiştim yani. Tamam çok öyle almadım o zamandan beri. Halen aynı kıyafetlerimi giyiyorum ama yine de bir vücut salıyor kendini böyle. Toparlayacağız ama. Şimdi ne yapalım? Su koydum oraya. Çorba yapacağım. Tavuğu haşlayacağım kendime salata için. Marulumu temizleyeyim. Kızlara bir şeyler yapacağım. Rıza'cığım yok bugün. Rıza vardiya da akşam on buçukta gelecek. Gelince de o saatte yemek yemez zaten. Çayla bir şeyler yer diye düşünüyorum. Öğlen gitti çünkü. Son gün vardiyasını ona yazmışlar. Bugün vardiyada. Neyse bakalım. Bunları dolaba kaldırayım. Sizler neler yaptınız? Bu izin bana bir uzun geldi. Bu şey dokuz günlük izin. Sanki böyle bir aydır hepimiz evdeymişiz gibi oldu. Sürekli bir yeme içme, yat, kalk, otur, bir çay. Zaten ya şu çaydanlığın dili olsa konuşsa.
Anne sana böyle zor.
Bana zor mu böyle?
<laughs> Evet.
Bana zormuş böyle. Neyse, e, onu diyordum. Çaydanlığın dili olsa konuşsa. Rıza geldi gitti çay içti zaten. İzinde de sıkıldı herhalde. Öyle yani. Şunu şeye koy kızım, çekmecemize. Yiyecek misin şimdi? Yemişsiniz gerçi.
Yok şimdi yemeyeceğim. Biz yedik.
Tamam.
Şu yeme içme olaylarını bir halledeyim kızların. Ondan sonra buluşuruz. Şöyle tavuğu güzel temizledim. Düdüklüde pişsin bakalım. İki gün böyle işte salatalarıma ekleyeceğim dediğim gibi. Kapağımızı da kapatalım. Birkaç kere suyunu döktüm de şimdi sirkeli suda biraz beklesin. Bayağı bir toprak vardı çünkü. Ben de o arada bir yeşil çay yapayım. Makinede çamaşır var. Onları kurutmaya atmam lazım. Renkleri atmıştım. Şöyle bekleyin bakalım. Tek tek sonra yıkıyorum yine bunu ben. Ay kaç kere yıkanıyor. Şöyle bir tane yeşil çay demledim. Yine birazdan buluşuruz. Yeşil çayımı içtim. Çamaşırları aldım, kurutmaya attım. Yatak odasının tozunu aldım, süpürmüştüm zaten. Şimdi tavuğum haşlandı. Kapağını açtım. Kızlara biraz bundan bulgur pilavı yapacağım. Bir de yeşil mercimek çorbası yapacağım. Aslında kremalı makarna yapacaklardı. Dedim bunlar daha doyurucu. Burada diyor kimle konuşuyorsun diyor. Video video. Tavuk soğusun. Kendime ben salata için ayırırım. Kalanı da dediğim gibi bulgur pilavına eklerim. Güzel bunu pişirelim. Çorbasını çok seviyorlar.
Özellikle bir takım tedaviler görüyorsanız, bir takım şeylerden şüpheleniyorsanız, burayı e, Rukiye için söylemiyorum. Faktörü özellikle endüstriyel kimyasallar, asbest, ağır metaller ve pestisitler, salça.
Yemek olayını hallettik. Kızlar acıktılar zaten. Marullarımı güzel yıkadım. İki kere böyle elimden geçirdim onları. Salatayı yapacağım şimdi. Burada tavuklu bulgur pilavımız var. Bunu kızlara yaptım. Bu sefer dedim hani pirinçli yapmayayım. Hani pirinç pilavından yapmayayım. Böyle bulgur pilavı yaptık. Tereyağlı güzel. Burada da yeşil mercimeğimiz var. Maydanoz doğradım. Şöyle göstereyim. Erişte, şehriye falan hiçbir şey katmadım. Böyle sade bir çorba yapayım dedim. Bundan bir kase ben de içerim salatanın yanında. Kızlarla karnımızı doyururuz. Dediğim gibi Rıza zaten on on buçukta falan gelecek. Artık gelince isterse bunlardan yer, istemezse çay yanı bir şeyler atıştırır. İş yerinde çünkü yemek yiyorlar, nöbete böyle var diye kaldıklarında dışarıdan bir şeyler söylüyor. Pek yiyeceğini sanmıyorum. Saat on bir buçuğu gösteriyor arkadaşlarım. Ancak gelebildim. Bakın kapanış yeşil çayla. Bu da son suyum. Bunu da bitirince iki litre oluyor. Bir buçuk litre su içtim bugün. Dedim bir güncelleyeyim sizi. Valla televizyon açık. Rıza bunu izliyor da ben hiç bakmıyorum. Biraz Instagram'da dolaşıyorum. Biraz YouTube'a giriyorum derken saat bu saat oldu. Kızlar da yatmaya gittiler güya ama acayip ses yapıyorlar. Bilmiyorum uyurlar mı?
Ertesi günden selamlar arkadaşlarım. Videoya bugün devam ediyorum. Biraz çarşıda işlerim var. Evi toparladım. İşim gücüm kalmadı. Rıza ile kızlar evdeler. Ben de çarşıya doğru gidiyorum. Dolmuşa binmeyeyim dedim. Her zamanki gibi. Ama bayağı soğukmuş bugün. Üşüdüm bayağı. Mont giydiğim halde böyle soğuk yani. Neyse geldim sayılır. Barles'e gireceğim bir. Rıza'ya aldım şu tişörtü değiştireceğim. Çok uzun geldi tişört. Acayip bir uzun geldi ona. Ya dedi başka bir şey al ya kendine bir şey al dedi. Onu değiştireceğim. Barles'e geldim. Şimdi şu tişörtün bir değişiğinin beyaz rengini alacağım. En azından bunu bir şeylerin içine giyerim dedi. Sordum çünkü ona. Bizim aldığımız şundandı. Onlar çok uzunmuş yani. Alt tarafları bayağı uzun bunların. Şöyle bir baktım da genelde uzun bence tişörtlerin alt tarafları. O da onu pek sevmiyor. Şöyle ceketler var. Hmm. Ceketler de güzelmiş. Gömlekler. Şu gömlek kumaş. Şunlar çok güzel oluyor. Müslin kumaş diyorlar ya. Bayanda da bayda da. Bunlar çok hoş oluyorlar. Üst kata da bir bakayım yine gelmişken. Ben bunu değiştireyim. Kasa buradaki açık değil herhalde. Tişörtü değiştim. Yöne uğradım. Yöne taksit verdim. Kalabalıktı. Şöyle bir pazara gireyim madem. Buradan geçerken. Bir bakalım. Pazarı şöyle bir turladım arkadaşlarım. Bir şey de bulamadım. Dedim aynı pazarı size çekmeyeyim, sıkmayayım yani. Kalabalıktı. Şimdi şöyle sahile geldim. O kadar güzel oldu ki soğukluk gitti sanki, böyle bir tık kırıldı. Bir tur atalım. Hatta iki tane takipçimle karşılaştım. Onlarla konuştuk. Fatma abla, bir de arkadaşı, komşusu vardı. Buradan selamlar olsun. Bu ikinci karşılaşmamız. Buradan da selam göndereyim aklıma gelmişken. Bir kahve alsaydım dedim ama şu Luzi kafeden tam böyle kahve içmelik. İlerler kalabalık. Sahil havamızı aldık. Kahve falan almadım. Yanımda biri olsaydı. Neyse dedim Elif boş ver. Şimdi başka butiğe gidiyorum. Yeni neler gelmiş bir bakayım oraya. Neler gelmiş bakalım. Şöyle bir takım gelmiş dokuz yüz lira. O kadar güzel ki şalvar pantolonuyla. Bak bunu beğendim. Şöyle göstereyim. Yeşili var, siyahı var. Böyle bir takım. Ay bu güzelmiş gerçekten. Başka yelekli takımlar yine. Bunlar da bin altı yüz.
Şunun rengini de çok beğendim. Bu da yedi yüz peşin. Keş, e, kesik paça diyemedim. Şöyle. Acı kahvesi var. Acı kahvenin paçası nasıl? Onun da kesik paça. Bir deneyim olmadı. Bunlardan otuz ya da yirmi dokuz deneyeceğim. Şöyle koyu lacivert var. Şu iki rengini denemeye karar verdim. otuz sekiz aldım. Şunda medium. Bedenleri farklı çünkü. Şunda da otuz sekiz aldım. Bakalım. Kalıpları nasıl bilmiyorum çünkü. Sanırım şunu alacağım ya. Onun rengini beğendim. Kot rengini. Bu da kahvesi. Bilemedim. Bu otuz sekiz de herhalde. otuz altı değildi aynı. Şunun gidip S'sini aldım. Ben M giymiştim. Bir de S'yi deneyeceğim. Çünkü esneyecek gibi böyle. Ee, S'ye bakacağım arkadaşlarım. Şöyle bir de ceket denedim. Bu M beden. Güzel, ince bir şey. Kotun üstüne. Bunun krem rengi de var ama onda hep L bedenler kalmış. Bu rengi de bilemedim. Şöyle. Evet. O mavi kotu alacağım. Böyle değişik de var. Şu. Şöyle göstereyim size. Ama bu şey, paçaları böyle bunun. Nasıl durur bilemedim. Bu şey, kalıbı bir büyük gibi bunun da. Şöyle çok güzel alt üst takımlar gelmiş bakın. Eşofman takımları. Ay, şu nasıl? Bu İspanyol paça, paçaları yırtık. Bu renge baktım yine ama bu da ince. Bu da güzelmiş aslında. Ne kadar? bin lira. Şurada da ha, böyle de üstüne takım yapmak için yine aynı Zara'nın. Ne kadarmış? bin lira. Bu da güzelmiş. Gömlek olarak da farklı şeylerle de kullanılır. Kot pantolonu aldım. Şimdi eve gideceğim artık da. Belediye binasına uğramam lazım. Kayınvalidemlerin su kartı bende. Onların kartına su yükleyeceğim. Rıza bana vermişti yüklersin diye. Suları çünkü azdı. Mahalleye geldim. Bizim ekmekçiye uğradım. Yarım Trabzon aldım. O kadar acıktım ki hemen yemek yiyeceğim. Bizimkiler kebap söylemişler. Zaten diyordu, babalarından istemişlerdi. Dedim diyete girmemi beklediniz. Sana da söyleyelim diyor. Yok dedim, benim tavuğum var. Tavuklu salatamı yapacağım. Her akşam çünkü bir şekilde bozuluyordu. Dün güzel gitti. Bugün de bozmayacağım. Tavuklu salatamı yapayım, ayranımı içeyim. Onların karnı tok zaten dediğim gibi. Dolandım, acıktım. Çok acıktım hem de. Böyle.
Suyu da yükledik kayınvalideme. Ben karta ilk kez su yükledim. Rıza bana tarif etti. Karta su attım onlara. Akşam gider yükleyiveririr. Eve geleli bir kırk dakika falan oldu arkadaşlarım. Hemen karnımı doyurdum. Tavuklu salatamı yaptım. Bir kasede çorba içtim. Çorbam vardı. Karnımı doyurdum yani. Çarşıdan bugün bir tek bunları aldım. Şunu değiştirdim zaten. O tişört, gri tişörtün kumaşı farklıydı. Çok uzundu demiştim size. Böyle beyaz bir tişört aldım. Bu daha kalın, benimkine benziyor. Bir de bu kotu aldım başka butikten. Ben çok uzun zamandır kot almadım. Yani pantolon almadım. Hep böyle olanları, palazoları giyiyorum. Pantolon beğenip alamamıştım. Yani biliyorsunuz geçen Defacto'da denediğimi de siz çok beğenmiştiniz o kahverengiyi. Sonra ben ona gittim. Beden kalmamıştı. Tekrar almaya gittiğimde Defacto'da bedeni yoktu. Neyse, bunu da çok beğendim. Bu renk zaten bu sene bayağı var biliyorsunuz. Ee, üstüne böyle bir şeye baktım ama emin olamadım. Zaten orada denedim, gösterdim. Bir küçük bedenini aldım. Ee, çünkü bir küçük bedeni de oldu. Esneyecek gibi böyle vücut şeklini alıyor ya bir zaman sonra. E şimdi bir de diyete girince ben zaten bir iki haftaya hemen fark eder bende. O yüzden dedim ki Elif bir küçük bedenini al. Nasılsa oldu. Böyle yedi yüz lira oydu. Bu da üç yüz küsür lira. üç yüz müydü? Öyle bir şeydi. Saati bir yaptık arkadaşlarım. Her yerde havlular falan var. Kızlar da duş aldılar. Sandalyelerin üzerine koydum öyle. Nevresim var çünkü kapıda. Suyumu içip duruyorum. Bu kızlar iyice geç yatmaya alıştı. Tamam biz de yatıyoruz da ama rutine dönmemiz lazım. dokuzda onda yatmaları lazım. Çok geçe kalıyoruz. Durucum yanımda beni izliyor merakla. Çok önemli bir şey anlatıyorum <laughs> sanki. Neyse deminden beri onlara yatın diye yalvarıyoruz. Azra yattı. Sen de başaracaksın. Hiç debelenme. Sizler neler yaptınız bakalım. Cumartesi günü yani video koymadım. Pazarları koymuyorum ya normalde bu. Artık pazar günü izlemiş olacaksınız. Dün tamamlayamamıştım. Bugün devam ettim. Çarşılara indim, gezdim, dolaştım derken iki günlük bir videoydu. Kısmetse yine pazartesi görüşürüz zaten. Şunu bitireyim. Vallahi acıktım. Saat on buçuktan beri açlık çekiyorum ama ikinci günüm gayet güzel. İki öğün yiyorum biliyorsunuz. Ee, Instagram'da çok diyorlar işte Elif abla tabaklarında paylaş öğün saatlerini falan, bizi de motive et. Yaz geliyor, şudur budur, alıştılar her sene benden dolayı. Orada pek çok sıkmamak için şey yapmıyorum ama çok haberini bekleyen de var yani. Vallahi kafayı koyunca işte istikrarlı oluyorsun. Ee, annemler teyzemler varken hani bayramda işte o son günlerde başladıysam da akşamında devam ettiremedim ama şimdi bir engelim kalmadı. Okul da açılıyor. Yürüyüşlerime de döneceğim zaten.
Söylemiştim biliyorsunuz. Hatta bu akşam ya durduru yengeme dedim yürüyelim diye sekiz falandı. Ee, dedim üşenmeyeyim de hadi gidelim, yengeme bir sorayım. O da dedi Elif misafirim var, yarın akşam gideriz dedi. Pazartesi de kendim artık zaten e, bunlar okuldayken sabahları yürürüm diye düşündüm. O bana çok iyi geliyor en azından. Ha diyorsun sen çok abartıyorsun diyenler var, yazanlar var bana ama işte dikkat etmeyince, önünü almayınca da esniyor vücut yani, onu hissediyorum ben. Neyse bakalım. Biraz daha dikkat ederiz. Kendinize iyi bakın. Burada videomu kapatayım. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.